Eğer Rusya'ya gitmek istiyorsanız fakat savaştan çekiniyorsanız bu videoyu mutlaka izleyin. Pasaportumda Rusya damgası olursa ben Avrupa'ya, Amerika'ya nasıl giderim diye bir soru oluşabilir kafanızda. Bizim Rusya seyahatimiz 5 gündü. Bunu nasıl planladık? Mastercard, Visa gibi dünyanın her yerinde geçerli kartlar Rusya'da geçmiyor. Herkese selam. Bu videoda Gitmeden Önce serimizin Rusya bölümünü çekeceğiz. Daha önce Gitmeden Önce serisi kapsamında Londra'yı çekmiştik. İngiltere vizesi, Londra'da neler yapılır, konaklama, ulaşım gibi konuları konuşmuştuk. Şimdi de Rusya ile ilgili konuşacağız. Rusya son zamanlarda Ukrayna ile girdiği savaş ile anılıyor. Haberlerde her gün bu tip haberler görüyoruz. Fakat işin gerçeği aslında çok da öyle değil. Yani Rusya'da göründüğü gibi hepimizin aklına gelen o savaş manzarası, o savaş hali yok. Büyük şehirler özellikle oldukça sakin, keyifli ve çok güvenli. Eğer Rusya'ya gitmek istiyorsanız fakat savaştan çekiniyorsanız bu videoyu mutlaka izleyin. Çünkü bu video size savaşın aslında Rusya'daki büyük şehirleri hiç etkilemediğini ve Rusya'ya gitmek için mani olmaması gerektiğini anlatacak. Ben Nisan 2025'te Rusya'ya seyahat ettim. Ben ve iki arkadaşım Rusya'ya gitmek istiyorduk. Acaba devam eden bu savaş oradaki insanları nasıl etkiliyor? Bunu merak ediyorduk. Aynı zamanda Rusya hem bir Avrupa ülkesi ama aynı zamanda Sovyetlerden kalma büyük bir miras da var. O anlamda da birazcık ayrışıyor. Bu farkları gözlemlemek için Rusya'ya ciddi şekilde gitmek istedik. Bunu araştırdığımızda da daha önce giden bir arkadaşımızdan aldığımız bilgiye dayanarak gitmenin aslında hiç de zor olmadığını öğrendik. Sadece 50 veya 52 dolar karşılığında bir e-vize ile Rusya'ya giriş yapabiliyorsunuz. Bir konsolosluğa veya aracı kuruma başvurmanıza gerek yok. İnternet üzerinden, açıklamaya koyacağım link üzerinden çok hızlı şekilde e-vizeye başvuruyorsunuz ve sadece 4 gün içerisinde e-vizenizi alabiliyorsunuz. Bizim sürecimiz bu şekilde gelişti. E-vize için sadece belli başlı dokümanları PDF halinde yüklemeniz gerekiyor. Ve başka önemli bir hususa geleceğim. Bildiğiniz üzere Avrupa ve Amerika uzun yıllardır Rusya'ya bir ambargo uyguluyor. Bu ambargonun etkileri neler? Mesela ticari anlamda Rusya ile ilişkileri kestiler. Mastercard, Visa gibi dünyanın her yerinde geçerli kartlar Rusya'da geçmiyor. Haliyle sizin kafanızda da şu oluşabilir. Pasaportumda Rusya damgası olursa ben Avrupa'ya, Amerika'ya nasıl giderim diye bir soru oluşabilir kafanızda. Ama ben bunu örneklerle açıklayacağım. Biz bu riski aldık. Hiçbir şey olmayacağını düşündüm ben. Ve Rusya'ya gittikten sadece birkaç ay sonra bir arkadaşım 10 yıllık Amerika vizesi aldı. Başka bir arkadaşım Schengen vizesi aldı. Aynı zamanda şu an ben de halihazırda çok yeni bir Schengen vizesi aldım. Kısaca Rusya'ya gitmemiz ne Amerika vizesi almamıza ne de Schengen vizesi almamıza kesinlikle mani olmadı. Sadece Amerika vizesinde arkadaşımın Rusya'ya gittiğini söylemesi üzerine ona gelen soru şuydu: neden Rusya'ya gittiniz? O da seyahat amaçlı gittiğini söylemiş ve herhangi bir sorun yaşamamış. Bu konuda içinizi rahatlatmış olayım çünkü bu da benim aslında kafamdaki bir soru işaretiydi. Rusya'da aynı zamanda az önce bahsettiğim gibi Mastercard ve Visa kartları geçmiyor. Peki bu durumda ne yapmamız lazım? Biz ne yaptık? Yanımıza ihtiyacımız olacak miktarda dolar ve euro aldık. Hatta biraz fazla aldık ne olur ne olmaz diye. Sonuçta kartımızı kullanamayacaktık. Havaalanına indiğimiz gün havaalanındaki kur farklarının yüksek olduğunu bilerek düşük bir miktarda bizi bir gün götürecek bir para bozdurduk. Sonrasında şehre gittiğimizde Petersburg ve Moskova şehirlerinde bulduğumuz döviz bürolarından paramızı bozdurduk. Bu döviz bürolarının linkini de yine aşağıdaki açıklamaya koyacağım. Gittiğimiz her yerde de nakit kullandık. Evet, konaklama kısmına gelirsek bu Batı'nın uyguladığı ambargo yüzünden Airbnb, Booking gibi siteleri kullanamıyorsunuz Rusya'da. Bu siteler tamamen devre dışı. Bu yüzden onlar da alternatif bir uygulama geliştirmişler. İsmi Ostrovok. Biz de ne yaptık? Ostrovok isimli bu siteden konaklamamızı bulduk. Bu site neyse ki Visa ve Mastercard kabul ediyordu. Bu sayede ücretimizi ödedik, rezervasyonumuzu yaptırdık ve hiçbir sorun yaşamadan konaklamamızı hallettik. Ama tabii ki konaklama yapacağınız yerin puanına dikkat edin. Nitekim düşük puanlı yerler belki de bir kandırmacı olabilir. O yüzden iyi puanlı, yeterince yorum almış yerleri tercih etmenizde fayda var. Biz de St. Petersburg'da pansiyon tarzı 1 ya da 2 yıldızlı bir otelde kaldık. Otelin ismini yine açıklamaya koyarım. Moskova'da ise Kremlin'e çok yakın bir yerde yürüme mesafesi sadece 10-15 dakika olan bir hostelde kaldık. Bu hosteli çok tavsiye edemeyeceğim çünkü çok sıkışıktı. Fiyat performanstı diyebilirim ama hostel inanılmaz sıkışıktı. Bir apartman dairesinde herhalde bir 20-30 kişi kalıyorduk. Ama konum olarak ve fiyat olarak oldukça uygundu. Onu da yine açıklamaya yazacağım. Biraz da ulaşım hakkında konuşalım. Biz St. Petersburg ve Moskova şehirlerini gezdik ve bu iki şehir arasında tren yolculuklarını tercih ettik. Tren yolculukları aslında değişiklik gösteriyordu saat anlamında. Çünkü gündüz trenine binerseniz biraz daha kısa zamanda gidebiliyorsunuz. Sanırım bir 4-5 saat sürmüştü Moskova'dan St. Petersburg'a gitmek. Petersburg'dan Moskova'ya gitmek için ise gece yolculuğu tercih ettik. Yataklı bir tren tercih ettik. Yaklaşık 8 saat sürmüştü. Bu da aslında bizim avantajımıza oldu. Gece bindik, uyuduk ve sabah uykumuzu almış şekilde Moskova'ya vardık. İki seçeneği de düşünebilirsiniz. Yataklı trenler için farklı opsiyonlarınız oluyor. Biz biraz daha fiyat performans ve nostaljik olması açısından kapalı kompartımanlar değil de tamamen yatakların olduğu bir vagon tercih ettik. Böylece oradaki halkın kullandığı trenleri kullanmış olduk. Kendimizi izole etmek istemedik. Çok rahat değildi ama uyku konusunda bir sorun yaşamadık. Zaten yorulmuştuk, uyuduk. Sabah uyandığımızda zaten neredeyse varmıştık. Böyle bir yolculuktu. Bu tren biletini de russiantrain.com isimli siteden aldık. Bu site yine Visa ve Mastercard kabul ediyor.
Bu sayede gitmeden 2-3 hafta öncesinden biletlerimizi aldık ve gittiğimizde sorunsuz bir şekilde trenlere binebildik. Şehir içinde ise Yandex Maps kullandık. Google Maps, Apple Maps gibi haritalar Rusya'da çok da iyi çalışmıyor. Rusya'da en iyi çalışan harita Yandex Maps. Çünkü diğer haritalarda yeni açılan yerler, yeni yollar, yeni belki oteller olmayabiliyor Rusya özelinde. Şehir içindeki ulaşımı da genelde metro ve taksilerle sağladık. Taksi için Yandex Go isimli bir uygulama var. Bu uygulama üzerinden Türkiye'ye göre çok daha uygun bir fiyata ulaşımımızı sağlayabildik. Bunu da genelde hızlı olmamız gereken zamanlarda uyguladık. Moskova'da metro demişken bu konuyu es geçmememiz lazım. Çünkü Moskova'daki metro istasyonları tam bir müze gibi. Her istasyon farklı bir konseptle inşa edilmiş. Bu yüzden metroya girdiğinizde klasik bir metro ile karşılaşmıyorsunuz. Sanki bir müzenin içindeymiş gibi hissediyorsunuz. Bu metrolar Sovyetler döneminden kalma metrolar ve oldukça ihtişamlı inşa edilmiş. Dolayısıyla metrolarda çok keyifli yolculuklar yaptık. Sadece vagonlar biraz eski. Hatta bu Sovyet trenleriyle Gürcistan'da ve Özbekistan'da da biz karşılaşmıştık. Yine müze gibi çok ihtişamlı metro istasyonları vardı fakat metrolar, vagonlar çok gürültülüydü. Bir avantaj ve bir dezavantaj olarak bunu da söyleyelim. Biraz da rotamızdan bahsedelim. Bizim Rusya seyahatimiz 5 gündü. Bunu nasıl planladık? 2,5-3 gün St. Petersburg, 2 günde Moskova olacak şekilde planladık. Çünkü araştırdığımız kadarıyla St. Petersburg çok daha canlı, keyifli ve renkli bir şehirdi. Hatta biz bu şehri şairane olarak yorumladık. Moskova'ya ise 2 gün ayırdık. Belli başlı gidilecek yerler vardı. Fakat Moskova biraz daha soğuk, biraz daha bürokratik bir şehir olduğu için oraya biraz daha az vakit ayırmayı tercih ettik. Ve bu kararımıza da aslında haklı çıktık. Çünkü St. Petersburg çok canlı ve keyifliydi. Çok keyif aldık. Orada geçirdiğimiz zamandan da, mimariden de, o havadan da çok keyif aldık. Fakat Moskova çok büyük bir metropol olmasına rağmen St. Petersburg'a göre biraz daha soğuktu. Bu da tabii bürokrasinin vermiş olduğu bir soğukluk olarak yorumlanabilir. Bunu da çok normal karşıladık. Fiyat anlamında da St. Petersburg çok daha uygunken Moskova'da fiyatlar biraz daha yüksekti. St. Petersburg'da istediğimiz kafeye rahatça oturabiliyorken Moskova'da o kafeye girmeden önce fiyatları hep kontrol ettik ve genelde Eurospar ismi verilen marketlerde yemeklerimizi yedik. Bu Eurospar isimli marketlerde kafe gibi bir kısım da bulunuyor. Açık büfe gibi bir alan. Gidip istediğiniz yemeği seçiyorsunuz, parasını ödüyorsunuz. Marketteki masalara oturup yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Ve restorandaki fiyatlara göre çok daha ucuza öğünlerinizi çıkartabiliyorsunuz. Marketlerde de genelde Kazak, Kırgız, Özbek arkadaşlar çalışıyordu.
Rusya'daki savaş sebebiyle nüfusun belli bir kısmı silah altına alındığı için Rusya siyasi anlamda bağlı ve konum olarak da yakın ülkelerden oldukça göç almış Rusya. Bu anlamda birçok kafede, markette, taksilerde göçmenler görebiliyorsunuz. Ve bu insanlarla da Türkçe çok güzel bir şekilde anlaşabiliyorduk. Rusya'da herkes İngilizce bilmiyor. Ya herkesle İngilizce anlaşamıyorsunuz. Özellikle orta ve yaşlı kesimle İngilizce anlaşamadık. Google çeviri üzerinden anlaşabildik. Ama bu göçmen arkadaşlarla Türkçe anlaşabildik. O anlamda dil bariyeri konusunda da Rusya çok büyük sıkıntı çektiğimiz bir yer olmadı. Peki mutfak olarak Rus halkı ne yiyor? Rusya'da genelde Rus mutfağı, Özbek mutfağı, Gürcü mutfağı ve Uzak Doğu mutfağı hakim. Rus mutfağını denedik fakat Rus mutfağı benim bildiğim kadarıyla çok geniş, çok kapsamlı bir mutfak değil. O yüzden daha çok Özbek, Gürcü ve Uzak Doğu mutfaklarını tercih ettik ki zaten sokakta yürüdüğünüzde Rus restoranlarından çok Özbek, Gürcü, Japon, Kore lokantalarını görüyorsunuz. Bunlar çok yaygın. Mesela Gürcü mutfağından hinkali, haçapuri, Özbek mutfağından Özbek pilavı, şaşlık, Uzak Doğu mutfağından sushi, soslu tavuklar, birçok şeyi bulabiliyorsunuz. Yani biz mutfak anlamında Rusya'yı oldukça sevdik. Çok kozmopolit bir yapıya sahipti. Mimari kısmına gelirsek de St. Petersburg tam bir Avrupa şehri. Zaten 1700 yılların başında Deli Pedro ismi verilen Rus çarı bataklık halinde bulunan St. Petersburg'u İtalyan mimarlara dizayn ettirip inşa ettirmiş. Bu şehir aslında çok yeni bir şehir. Hatta öyle güzel dizayn ettirmiş ki Kuzey'in Venedik'i unvanını da almış. Venedik gibi, Amsterdam gibi kanallar üzerine kurulmuş bir şehir St. Petersburg. Binalar da gerçekten tam bir Avrupa mimarisi görülüyor. Sovyet mimarisini daha çok Moskova'da görüyoruz. Moskova daha keskin binalar, daha soğuk bir mimari ile karşılaşıyorsunuz. Fakat St. Petersburg'da bunun tam tersi olduğunu söyleyebilirim. Peki mevsim olarak hangi ayları tercih etmelisiniz? Biz Nisan ayının sonlarında gittik. Hava aslında bizim şansımıza biraz kötüydü. Nisan ayında normalde hava 20 derece civarında oluyormuş sanırım. Fakat biz gittiğimizde bir soğuk hava dalgasına yakalandık ve hava sıcaklığı 5 derecelere kadar düştü. Fakat Nisan'dan sonra Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarına gitmek bence ideal olacaktır. Ki Temmuz ve Ağustos aylarına gitmenizi özellikle tavsiye ederim. Çünkü Beyaz Geceler ismini verdiğimiz olay gerçekleşiyor. Beyaz Geceler ismini Dostoyevski'nin romanından biliyoruz. Rusya kuzeyde bulunduğu için, St. Petersburg'da Moskova'ya göre daha da kuzeyde bulunduğu için, hatta Finlandiya'nın başkenti Helsinki ile çok benzer enlemde bulunuyor. Bayağı yukarıda diyebilirim. Bu yüzden güneşin açısı da biraz daha farklı. Temmuz ve Ağustos aylarında güneş hiç batmıyor. Gün doğuyor, sonra gece batarmış gibi oluyor fakat tam batmadan geri doğuyor. Buna da Beyaz Geceler ismi veriliyor. Bu olaya şahit olmak isterseniz Temmuz-Ağustos aylarında gidebilirsiniz. Yoksa bahsettiğim gibi Nisan'dan sonra Ekim'e kadar hava sıcaklığı fena değil, güzel diyebilirim. Bir de bizim gittiğimiz ve çok beğendiğimiz, tavsiye edebileceğim bazı mekanlardan, yerlerden bahsedeyim. Önce St. Petersburg'da başlayayım. St. Petersburg'da mutlaka Edebiyat Kafe'ye gitmenizi tavsiye ediyorum. Bunu da yine açıklamaya koyarım. Edebiyat Kafe, Dostoyevski, Pushkin gibi yazarların sıklıkla gittiği Bir kafe. Bu kafe Viyana'da gördüğüm, Viyana'dan aşina olduğum çok klas bir kafe görünümünde ve bu kafe aslında Pushkin'le ön plana çıkıyor. Çünkü Pushkin'in ölümü bir düello ile oluyor ve bu düelloya gitmeden önce bu kafeye gelip bir kahve içiyor. Sonrasında bu düelloya gidiyor ve maalesef hayatını kaybediyor. Ki kafede zaten Pushkin'in bir bal mumu heykeli sergileniyor. İçerisi de gerçekten çok güzel. Garsonların ilgisi inanılmaz. St. Petersburg'daki bir diğer özel nokta ise bence Ermitaj Müzesi. Ermitaj Müzesi Londra'daki British Museum'la benzer konsepte. 3 milyona yakın bir koleksiyon sergileniyor Ermitaj Müzesi'nde. Burayı da görmenizi mutlaka tavsiye ederim. Moskova'ya geçersek de Moskova'da benim görmenizi tavsiye ettiğim iki yer var. Bir tanesi Nazım Hikmet'in mezarı. Nazım Hikmet de zamanında uzun yıllar Moskova'da yaşamış. Moskova'da da vefat ettiği için naaşı bu Novodevichy mezarlığına defnedilmiş. Mezarlıkta çalışan görevliler de Nazım Hikmet'i çok iyi biliyorlar. Biz gittiğimizde Nazım Hikmet dediğimizde hemen Nazim Nazim deyip bizi mezara götürdüler. Bir diğer yer ise zaten Kızıl Meydan ve Kremlin Sarayı. Rusya'da yapılacak çok güzel bir aktivite ise bale veya operaya gitmek. Moskova'da Bolşoy, St. Petersburg'da ise Mariinsky isimli tiyatrolar var. Bu tiyatrolar dünyaca ünlü, çok meşhur opera, bale ve tiyatro gösterileri sunuyorlar. Bu sahneler de gerçekten harika sahneler. Biz Mariinsky Tiyatrosu'nda St. Petersburg'da güzel bir oyun bulduk. Buna bileti internet üzerinden alamadık çünkü Visa ve Mastercard geçmiyordu. Biz de ne yaptık? Mariinsky Tiyatrosu'nun mail adresine bir mail attık. Bu oyuna gelmeyi düşündüğümüzü, almayı düşündüğümüz biletlerin şunlar olduğunu ve kartımızın çalışmadığını söyledik. Rezervasyon yapma şansımız varsa rezervasyon yapalım, ücreti gelince ödeyelim diye bir teklifte bulunduk. Başta aslında çok sıcak yaklaşmadılar. Gelip alırsınız dediler. Ama dedik ki biletler çok hızlı tükeniyor. Bu yüzden hani rezervasyon yapmayı çok istiyoruz diye bir dönüşte bulunduk. Biz bunu yapınca onlar da anlayışla karşıladı ve bu şekilde rezervasyon yapmış olduk. Gittiğimiz gün de oyundan 5-6 saat önce nakit olarak ücretini ödedik. Böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş olalım. Aklımdaki birçok şeyi aslında anlatmış oldum. Bununla alakalı çok fazla soru geliyordu. Bunlara da bence cevap olmuş oldu bu video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.